Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Soğanlık takımından Hacı Yılmaz var. Hacı hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, çok güzel bir maç geçti. Ee, on dörde beş gibi çok büyük bir skor.
Evet.
Özellikle Karabela gibi buraları bilen, e, buralarda tecrübesi yüksek olan bir ekibe karşı. E, özellikle birinci ligin en sezonunda olduğumuzu düşünürsek e, çok değerli bir skordu.
Evet.
Önce maçı değerlendirmeni rica ediyorum. Maç nasıl geçti?
Ya şöyle, maçın ilk yarısı çok kıran kırana geçti. E, İkinci yarıya doğru biraz daha tabii üstünlüğü kurmaya başladık biz. Rakibin de kaleci dahil birkaç eksiği varmış. Onları da tebrik ediyorum. E, tabii e, ilk yarıda e, biraz daha böyle oyunda üstünlüğü kurmaya başladıktan sonra ikinci yarıda tamamen oyunu ele aldık. Zaten e, dört ikiden sonra oyun koptu. <clears throat> Güzel bir skor oldu bizim için. Devamı gelir inşallah.
Önce iki hafta çok güzel skorlar alıyorsunuz. E, bu e, galibiyet serisi devam edecek mi? E, Soğanlık e, ne düşünüyor ilerisi hakkında?
Ya şöyle, bizim de bugün eksiklerimiz vardı. Az üç tane oyuncumuz yoktu zaten. Ee, ama e, ilk hafta tabii bizim e, beraber oynadığımız ilk haftaydı. Hani oyuncular olsun, yeni oyuncular olsun, ben de yeni katıldım bu takıma. Bundan sonrasında tabii daha iyi olacağını düşünüyoruz. Hani gelme, gelmeyen oyuncularımız da takıma dahil olduğu zaman e, rahat skorlar alacağımızı düşünüyorum. Üst sıralarda ligi bitireceğiz umarım.
E, çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.